Merhaba dostlar, nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Umarım keyfiniz yerindedir.
İyidir.
Beklenen video geldi. Yeni evimizde sizlere ev turu videosu çekeceğiz bu yayınımızda.
Aynen.
Şimdiden like'larınızı alalım efendim. Bu videoyu like atın ki sayfamıza destek olun ve daha çok büyüyelim beraber.
Like.
Evimiz, dairemiz 40 metrekare. Bunu storylerde de belirttik. Şimdi sizlerle evimize gireceğiz. Bu evin fiyatını videonun sonuna doğru söyleyeceğim. Şok olacaksınız fiyatını öğrenince. Hemen başlayalım efendim. Sizi dışarıyı göstereyim. Böyle inşaat manzarası var.
İnşaat manzarası mı?
Şurada <laughs> şurada biraz yeşillik var ve orada metro çalışması var.
<laughs> Manzara sayıyorum. Aa, 5 ay sonra baş şey açılacakmış.
5 ay sonra açılacakmış. Böyle balkonumuz. Balkonumuz eski kaldığımız yerden biraz daha büyük. Burada çamaşır makinesini koyduk.
İki tane balkon var.
Evet, iki tane balkon var. Biri burada. Biri de yatak odasında sizlere göstereceğiz.
Bir tane.
Böyle araba park alanında içeride.
Ha.
Evet, yavaş yavaş başlayalım. Bu eve seçmemizin en böyle önemli nedenlerinden birisi de Tida anlatsın. Mutfak.
Mutfak.
Aynen. Mutfak çok önemli bir yer tuttu.
Mutfak o. Aynen.
Çünkü eski kaldığımız yerde
Bir de şey güneş geliyor ya buradan. Hemen çamaşırlar hemen kurutuyor.
evet, çamaşırlar kuruması çok kısa sürüyor.
Evet, 2 saat, 2 saat <laughs> bitiyor.
Aynen. Bazen yarım saatte. Çünkü şu an yaz mevsimi geldiği için Tayland'da.
Evet. Çok güzel.
Burada
Bir mutfak ama güzel.
güzel, aynen.
Ben eşya da koyabiliyorum buraya.
Evet, şimdi burada elektrikli ocağımız var.
Buradan da şey burada.
Bu tür apartmanlarda Tayland'da tüplü gazlı ocaklara izin vermiyorlar.
Hı hı.
O yüzden herkes böyle elektrikli ocak kullanmak zorunda.
Evet.
Burada da havalandırması var. Böyle açıyorsunuz.
Aynen.
Havalandırma sağlanıyor. Burada bir sürü eşya koyacağımız dolaplar var.
Hı hı. Hı hı.
Görüyorsunuz. Şöyle. Biz daha dolduramadık çünkü o kadar çok eşyamız yok.
Hı.
Burası da giriş.
Evet. Buradan.
Burası da giriş.
<laughs> Kapatıyorum.
Odadan girdiğiniz zaman hemen Sait'in basketbol potası burada. <laughs> Ardından sağda hemen ayakkabılıklar var. Ayakkabı koyacağınız yer. Buzdolabı da hemen burada. Mikrodalga.
Hı hı.
Yumurtalarımız da burada. Yumurtalarımızı merak ediyorsunuzdur. Yumurtalarınızı nereye koyuyorsunuz diye.
<laughs>
<laughs> Merak etmiyorsunuzdur. <laughs> Şaka söyledim.
Aslında koltuk. Aha.
Burada da Sait var. Sait'in babası maalesef saçını keserken şurada bir hata yaptım.
Yanlış.
O yüzden tıraş makinesi buraya geldi. Aslında şuradaki tüyleri alacaktım. Sait utandı. Hemen hemen.
Utandım.
<laughs> Böyle dostlar. Salonumuz böyle.
Böyle yer boşalttık çünkü Sait yürümesi
Aynen, normalde bu kanepe böyle dikey olarak duruyordu.
Böyle değil.
Biz böyle yaptık ki Sait'in böyle koşu alanı olsun. Oyuncaklarıyla rahat oynayabilsin diye.
Aynen.
Böyle. <laughs> Ha, bir de burası var. Mutfak. Mutfakta hemen mutfakla salonun birleşimi zaten burası.
Aynen.
Burada da yemeklerimizi yiyoruz, kahvaltımızı ediyoruz.
Bunlar da Sait'in şeyleri. Tın tın sıvı şeyler.
Ivır zıvırlar.
Sıvılar.
<laughs> Ivır zıvırlar değil de yemişler var işte. Burada patlamış mısır var. Her gün bir tane yiyor. Patlamış mısır çok seviyor.
Hı hı.
Burada işte badem falan var. Kuru yemişler.
Hı hı.
Kuru yemiş yemeyi çok seviyor.
Kurabiyemiş, balık cips falan şeyler.
Balık cips.
Hı hı.
Balık cips nasıl bir şey Tida?
Balık cips işte. Balık cips.
<laughs> Burada balığın cipsini de yiyorlar.
Hı hı.
Ben de yiyorum. Bayağı lezzetli. <laughs>
Bunlar da Sait'in eşyaları hepsini. Dolaptaki eşyaları.
Aynen. Yani şu gördüğünüz sadece yarısı.
Ha, var.
Bunun diğer yarısı da böyle iç taraflarda. Görüyorsunuz hemen düştü bir tanesi. O kadar çok eşya var ki.
Sait'in eşyaları.
<laughs> Görüyorsunuz burada Sait'in bavulu da var. Sonra araba tamir çantası da var. Tamir çantası. Irdavat. Burada da yine görüyorsunuz kitapları, flash kartları. Burada yapbozları. Yani eğer çocuğunuz varsa Tayland'a geliyorsanız çocuğunuzu buraya bırakın bizle beraber.
Ha?
Yani hiç sıkılmaz, hiç canı sıkılmaz. <laughs> Evet, salonumuz böyleydi.
Şimdi yatak orası.
Burası da yatak odamız. Yatak odasına dediğimiz gibi balkon da burada var. Aynı az önceki gösterdiğimiz balkon büyüklüğünde. Oraya işte kutuları falan koyduk. Çünkü taşınırken kutulara çok ihtiyacımız oluyor. Burada işte aynen klima burada oldu.
Klima bu tarafa yapıyoruz. Çok iyi yaptı.
Çünkü eski kaldığımız yerde klima tam kafamıza geliyordu.
Aha.
O yüzden yani hep açamıyorduk. Fazla açamıyorduk hasta olacağız diye. Burada da işte bizim eşya.
En sevdiğim yer bu.
Aynen Tida'nın da en çok sevdiği yer eşya yeri var. Burada Sait'in eşyaları var. Diğer tarafta bizim eşyalarımız var. Çok önemli bir yer bizim için çünkü bütün ırdavatlarımızı, eşyalarımızı, kullanmadığımız şeyleri böyle yukarılara koyabiliyoruz.
Böyle. Aynı yere.
Bakın şurada mesela havalandırma makinesi var. Burada televizyon var, bizim televizyon. Biz ev sahibinin televizyonunu kullanıyoruz. Orada Sait'in bir oyuncağı daha. Sıkıldı.
Ha, burada. Bak. Bir de çok büyük ayna.
Aynen, bir de büyük bir aynası var böyle.
Bunu çok seviyorum.
<laughs> Öyle dostlar, bir sürü eşya koyabiliyoruz.
Bu Sait'in. Bu çok var.
Aynen. Yani Sait'in bütün eşyalar.
<laughs>
<laughs> Biz fazla yer kaplamıyoruz.
Bizimki yok da.
Ya bizim yok gibi ya. <laughs>
<laughs>
Soruları olanlar varsa sorularınızı cevaplayabiliriz.
Hey, tuvalet.
Ha, bir de tuvaleti de gösterelim.
Tuvalet.
Duş yeri nasıl, büyük mü? Eski kaldığımız yerden biraz daha büyük gibi ama çok da farkı yok.
Aynen. Hı hı.
Böyle yani.
Bak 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 ayna. Ayna yine ayna.
Burada da ayna var.
Çok seviyorum.
<laughs>
Büyük. <laughs> Ayna çok.
Çok merak ettiler ya tuvaletimizi.
<laughs> Yok, ayna.
<laughs> Valla evin tuvaletini göstermezseniz olmaz.
Kadınlar anlar da. Çünkü ayna çok önemli. <laughs>
Aynen, aynen. Bu evde çok ayna var.
Aha, çok seviyorum.
Bir orada eşya odasına, bir de tuvaletteki kocaman.
Evet.
Yani insan korkuyor bazen kendinden. Gece uyanınca böyle hani şey ya, <laughs> saçlar dağınık falan, buraya falan.
<laughs>
<laughs> Her zaman kendini görmek garip.
Aha, tamam geliyor.
Nazire Port, selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Çocuklar güle güle oturmuyorsunuz. Ha, pardon, diğer yorumu okudum yanlışlıkla. Güzel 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 oturun demiş. Çok teşekkürler.
Ee,
Sabit bir evde oturmuyor musunuz?
ma.
Ben yeni bir okul buldum. İngilizce öğretmenliği yapıyorum burada. Yeni bir okul buldum ve eski çalıştığım okuldan yaklaşık 35-40 kilometre Bangkok, başkent Bangkok'un güneyine geldik.
No. No, no, no.
Ve burada yeni bir ev kiraladık böyle. Buranın kirası da... Kirayı söyleyecektik. Evin fiyatını söyleyecektik.
Aa, evet.
Biz ev sahibine sorduk ve kadın dedi ki biz burayı 3 milyon 400 bin bahta satıyoruz dedi. Yani bu TL'ye çevirdiğimizde arkadaşlar, Türk lirasına çevirdiğimizde az önce baktım 1 milyon 492 bin 225 TL falan. <laughs> Yani küsuratını bile ezberlemeye çalıştım.
Çünkü burası
1,5 milyon TL yani.
aşağıda şey var. Park var. Ve havuz var.
Yani burada bir de facility'ler çok fazla var.
O yüzden. Hı hı.
Yani olanaklar fazla. Mesela havuz var.
Hı hı. Güvenlik çok iyi.
Elektrik fatura <laughs> videosunu izlediyseniz orada havuzu da göstermiştim.
Evet.
Parkı göstermiştim. Çocukların oynadığı parkı, kumları falan göstermiştim sizlere.
O yüzden.
Yani Bangkok'ta bu 7500 baht kirası buranın arkadaşlar.
O ya. Çok zor. Ha, evet.
7500 baht. O da ne yapıyor TL'ye çevirdiğimizde? 3000 TL civarında falan yapıyor.
3000,
Yani biz bizim oğlumuzun, yani çocuğumuzun güzel vakit geçirebileceği, canı sıkılmayacağı, koşup eğlenebileceği bir yer istedik.
3500. Aynen. Çok zor bulması.
Eğer biz ikimiz yaşasak hani yani normal bir apartman olsa da yeterli bize.
Normal apartman olur.
Ama ben dedim ki madem bu okulla bir yıllık kontratım var, İngilizce öğretmeni olarak çalışacağım. O zaman dedim güzel bir evde kalalım. Sait de Tida da aşağı indikleri zaman güzel vakit geçirebileceği bir yer olsun.
Hı hı.
Kirası da biraz daha pahalı çünkü eski kaldığımız yer 2000 TL falandı kirası.
2500.
Yani o civarlardaydı. O yüzden böyle bir seçim yaptık.
Bangkok, Tayland'ın başkenti. Kiralar burada da yüksek. Ve bu tür 40 metrekarelik evler sizlere küçük gelebilir ama buradaki insanlar bu tür yaşama alışmışlar. Bazen insanları görüyoruz. Yaşlı yaşlı insanlar, böyle aileler burada kalıyorlar.
Evet.
Yani bu bir yaşam tarzı olmuş. Çünkü onlar için evin büyüklüğü değil, belki de aşağıda havuz olması veyahut da spor salonu olması, güzel bir yeşillik alanı olması onlar için daha çekici geliyor.
Ama aşağıda şey olsun. Aynen. Daha önemli.
Bizler için de iyi yani. Böyle güzel bir yerde kalmamız bir sene de olsa.
Hı hı.
Belki başka bir yere taşınacağız bundan sonra ama yani <laughs> belki de taşınmayız, bilmiyoruz.
Aynen. Yok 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 yok. <laughs> Hayır, yeter. <laughs> Bazen aşağıda da kahvaltı yapıyoruz. Akşam yemeği falan aşağıda da yapabiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden buraya.
Aynen, güzel yeşillik bir alan var aşağıda.
Hmm.
Oraya bazen yemek söylüyoruz dışarıdan ve orada yemek yiyoruz. Bazen kahvaltı hazırlayıp orada yiyoruz.
Aynen.
Güzel oluyor. Belki oradan da bir ara yayın yaparız sizlere.
Ha, tekrar yaparız.
Aynen, bizi yönlendirin yorum kısmında nasıl videolar istiyorsanız söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Biz de yavaş yavaş iftar hazırlığına başlayacağız.
Hı hı.
Şimdiden oruçlarınız kabul olsun.
Hı hı. Allah kabul etsin.
<clears throat> Allah kabul etsin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Ramazan bayramında özel bir yayınımız olacak.
Hı hı.
Ramazan bayramı yayını kaçırmayın.
Haftaya. Ha, bayram mı?
Haftaya değil, bayram dedim ya.
Hayır, <laughs> yok yok yok.
<laughs>
Şey, Ramazan'da şey cami göstereceğiz de.
Aynen, Ramazan'da çok güzel bir yayın olacak.
Cami.
Onu da kaçırmayın dilerim arkadaşlar.
Evet.
Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Takipte değilseniz takipte etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Gülmüyorsanız bay bay efendim.
Yanlış yapıyorsunuz. Bye bye. Çok yoruldum ya.
Aynen, ben de çok konuştum valla.
<laughs>